Herkese merhaba. Yeni bir hafta sonu sohbetine hoş geldiniz. Bugünkü hafta sonu sohbetimde, çoklu insan yaşamlarında kültür kavramının önemi hakkında sohbet etmek istiyorum. İnsana ilişkin bir kavram olarak kültür, tarih içerisinde bir grup insanın bireysel ve toplu yaşamlarını anlamada, düzenlemede ve yapılandırmada kullandıkları inançlar ve adetler sistemidir. Her gün, birçok insanın farklı kökenlere, inançlara ve geleneklere sahip olduğu bir dünyaya şahit oluyoruz. Bu çeşitlilik, insanlığın en büyük zenginliklerinden biridir. Kültür, insan topluluklarının tarihsel geçmişinden gelen değerli miraslardandır. Tarihsel bir süreç içinde şekillenen, kuşaklar arası iletişim ve kimlik oluşturmayı sağlayan kültür mirası, insanlığın en önemli sürdürülebilirliklerinden olmuştur. İnsanlar, kuşaklar boyunca geçen bilgi, deneyim ve estetik anlayışı sayesinde birbirlerine bağlanırlar. Kültür, insanların kimliklerini bulmalarına, paylaşmalarına yardımcı olur ve toplumların kültürel değerlerini yansıtır. Bu nedenle kültürel değerlerin korunması ve gelecek nesillere aktarılması, bir sistemin sürdürülebilirliği için kritik öneme sahiptir. Ancak günümüzde kültür, dünyada hızla devam eden yaşam şartları neticesinde tehdit altındadır. Küreselleşme, dijitalleşme ve ticaret, geleneksel kültürel değerleri değiştirmekte ve yerel kültürleri homojenleştirmektedir. Kültür, insanların yaşam biçimlerini, inançlarını, değerlerini ve geleneklerini yansıtan bir ayna olarak karşımıza çıkar. Ancak bu kavramın yanlış anlaşılması, ayrışmalara yol açabilmektedir. Kültür, toplumların giyim tarzları veya yemekler gibi görsel özellikleriyle sınırlı değildir. Toplum bireyleri arasındaki iletişim biçimlerini, değerlerini, davranışlarını ve düşünce tarzlarını ortaya çıkaran bir diziden oluşur. Dil bu unsurların en önemlilerinden biridir. Çünkü dil, insanların iletişim kurmasını sağlar ve kültürel değerleri iletir. İnsanlar, kendi kültürlerinin bir parçası olarak büyürler ve bu kültürel bağlar, insanların yardımlaşma duygusunun gelişmesine yardımcı olur. Ancak bu yardımlaşma, demokratik kültürlerini anlamamıza veya takdir etmemize engel değildir. Kültürler arası etkileşim, yeni katmanların, perspektiflerin ve inovasyonun doğmasına olanak tanır. Farklı kültürlerden gelen insanlar, bir araya geldiklerinde yeni yolları keşfetme ve sorunlara farklı çözümler bulma şansına sahiptirler. Bu kültürler arası işbirliği ve anlayış, dünya barışı ve ilerlemesi için kritik bir rol oynadığı anlamına gelir.
Ancak kültür, zaman zaman farklılıklara veya değişimlere de yol açabilir. Farklı kültürler arasındaki anlayış eksikliği, yanlış anlamalara ve ön yargılara neden olabilir. Bu nedenle kültürel mirasın korunması ve yaşatılabilmesi için kültürler arası iletişim ve eğitim önemlidir. Sonuç olarak kültür, bir toplumun ruhunu, kimliğini, karmaşıklığını ve zenginliğini yansıtan bir aynadır. Bu zenginliği kabul etmek ve takdir etmek, insanlar arasında daha fazla anlayış, işbirliği ve barışa teşvik etmeye yardımcı olabilir. Farklı kültürlerin bir arada var olması, dünyamızı daha renkli ve ilginç bir yer haline getirmesi açısından, bu çeşitliliğin korunması ve desteklenmesi, hepimizin sorumluluğundadır. Kültür, insanlık için bir hazine olarak kalmalı ve gelecek nesillere aktarılmalıdır. Unutmayalım ki kültürsüz bir dünya, insanlığın kendisini kaybetmesi anlamına gelir. Bir sonraki hafta sonu sohbetinde görüşmek üzere, hoşça ve kanalımızı takipte kalın.